Herkese merhabalar. Hafta sonu iddaa bülteni ile karşınızdayız. Yorumcumuz Ozan German'la birlikte Cumartesi bültenini konuşacağız. Yine her zaman olduğu gibi dört mücadele seçtik. dört mücadeleyi videoda yorumlayacağız. İlk maçımıza hemen geçiş yapalım. Süper Lig'de Galatasaray Arena'da Mersin İdman Yurdu'nu konuk edecek. Ozan German, Galatasaray çok iyi bir seri yakaladı. Kazanmaya devam ediyor ve şimdi Mersin maçı e, derbiye az bir süre kaldı ve Galatasaray puan kaybetmek istemiyor. Oranlara baktığımızda tabii ki Galatasaray'ın son performansına göre çok düşük. Bunu bir tık daha öteye götürmek için iki buçuk gol üstü tercih edilebilir gibi duruyor.
Yani benim de tercihim iki buçuk gol üstü. Nedeni de şu: Hamza Hamzaoğlu geldikten sonra yani futbolculara Galatasaray'ın büyük bir takım olduğunu aşıladı.
Evet.
Yani durmuyor Galatasaray. Konya ma- yani Konya maçında da işte iki oldu, üç oldu.
on dört gol iki maçta.
Rolantiyi almıyor. dördü beşi bulmaya gidiyor.
Evet.
Zaten büyük takımda böyle olmak zorunda bana göre ama e, son dört beş yıldır baktığımız zaman büyük takımlara, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray maçlarına baktığımız zaman hep tek farklı galibiyetleri görüyoruz.
Zorunda.
E, Fenerbahçe'ye baktığımız zaman Sivas maçına kadar hep tek farklı galibiyet. Kendi sahasında hep zar zor.
Fenerbahçe son yıllarda hep zaten aynı şeyi yapıyor.
E, bundan önce Galatasaray'da e, bu şekildeydi.
Evet.
E, ya Fatih Terim'li dönemde bile içeride çok zorlandığı maçlar oldu. Hep ikinci, ikinci yarılar çevirdi.
Zaten hep geriye düştü ilk maçlarda, evet.
Dolayısıyla yani e, Avrupa'nın büyük liglerindeki büyük takımların böyle dört sıfır, beş sıfırlık performanslarını ligde göremez olmuştuk ama Hamza Hamzaoğlu geldikten sonra Galatasaray'da bunu görmeye başladık.
beş sıfır alan, evet.
Ben de iki buçuk üstünü önereceğim. Mersin İdman Yurdu tecrübeli bir takım. yirmi bir puan topladı ama yaşlı bir takım.
Gol de atıyorlar deplasmanda, evet.
Ee, Rıza Çalımbay buraya kadar iyi geldi ama geçtiğimiz sezon Rize'de de iyi başlamıştı. İlk altı hafta beş galibiyette başlamıştı.
Sonra problem oldu, evet.
Yine iyi bir başlangıç yaptı. Mersin'den bir düşüş bekliyorum açıkçası. Ee, iki buçuk üstü bu maç için ideal bir e, seçim olur.
Seçim olur. Bundesliga'da Leverkusen Eintracht Frankfurt maçı var. Bayer Leverkusen e, hafta içi kazandı. Hafta sonu Mönchengladbach maçında Hakan'ın çok güzel bir gol attığı maç bir bir bitmişti. Çok baskılı oynadı Leverkusen o maçta da, bir bir biten maçta da pozisyonlar da buldu ama e, kazanamadı. İstediği skoru üretemedi bir birden sonra. Eintracht Frankfurt dört dörtlük müthiş bir maç, inanılmaz.
İnanılmaz bir maça imza attı.
Kaybederlerken son dakika iki gol geldi ve dört dört bitti maç. E, savunmalar çok ön planda değil, özellikle Eintracht Frankfurt'ta. E, benim tercihim ilk yarıda en az iki gol izleyebiliriz.
Şimdi Leverkusen uzun bir süre Hakan Çalhanoğlu'nun sırtında gitti. Bellarabi ve e, Kiesling biraz suskun kaldılar.
Evet.
Son hafta Hakan Çalhanoğlu hastaydı. Hasta hasta oynadı ama Kiesling'in golüyle bir sıfır kazandılar. Artık e, son maçlarına baktığımız zaman Leverkusen'in bir skor sıkıntısı gözüküyor. Ancak bu maçla beraber ben onlardan patlama bekliyorum. İlk yarı bir buçuk üstü tabii ki mantıklı bir seçim. E, ben de handikaplı Leverkusen galibiyeti bekliyorum.
Taraf bahsinde de Leverkusen galibiyeti.
Geçelim Premier Lig'e. Swansea Hull City deplasmanında. Hull uzun süredir e, kazanamıyor. Swansea e, Tottenham'a kaybetti ama son dakikada kalesinde golü gördü. Wilfred Bony yine golünü attı. E, cezası biten Fabianski dönüyor, kalede olacak e, Swansea'de. Hull City'de sakatlıklar ve cezalı oyuncular var.
Aynen öyle.
Yani e, bu maçın oranlarına baktığımızda Swansea iki ondan kadro kalitesiyle, form grafiğiyle ön plana çıkıyor gibi duruyor iki ondan.
Ya ben de sana katılıyorum. Hull City kadrosu itibariyle bence e, Premier Lig'den düşecek gibi gözüküyor.
Evet.
E, şimdiden konuşmak erken ama ara transferler falan da e, ne getirir bilmiyorum.
Ama ya olmazsa evet.
Şu andaki görüntüsüyle Hull City e, bana göre ligden düşer. E, bu maçın özeline gelecek olursak sana katılıyorum.
Güzel bir oran var.
Swansea'nin galibiyeti bence de iki onluk oranıyla değerli.
iki on düşünülebilir ve son tercihimiz Düello'dan. E, çok keyifli bir düello var. Barcelona Real Madrid düellosu. Real Madrid e, biliyorsunuz şu anda e, lig maçı yapmayacak.
Dünya Kulüpler Şampiyonası finali.
Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda finalde San Lorenzo ile oynayacaklar. E, Barcelona ise sıfır sıfırın e, dönüşünde evinde Cordoba ile oynuyor. Minimum dört olur diye düşündüğümüz için Barcelona bir final maçı o.
Zaten iki handikapı yani üç farkı bir otuz beş.
Evet, burada bir yetmiş var düelloda.
Düello'da bir yetmiş. Yani e, finalde Real Madrid.
Real Madrid çok da kötü bir takımla oynamıyor. Tabii ki Real Madrid ayarında değil ama yani bir Arjantin takımıyla oynuyor.
Evet. Ya sonuçta bir Arjantin takımı.
Keyifli bir maç ol- olma olasılığı yüksek.
Ya çok kolay beş altıya gidebilme ihtimali bana göre yok.
Yok, ben de öyle olacağını düşünmüyorum.
Barcelona evinde beş altıyı rahat bulabilir diye düşünüyorum Cordoba Cordoba Djukic'i getirdi.
Bulabilir. sıfır sıfırdan dönmesi de bir avantaj.
Valencia'nın başındaydı. Valencia'da kötü yönetim göstermişti bana göre Djukic.
Evet.
E, Cordoba'da da şu ana kadar e, bir etkisini göremedik açıkçası. İyi bir teknik direktör olduğunu da düşünmüyorum. Barcelona bence beş altı atar. Düello'da da bir yetmişlik oranıyla.
Değerlendirilebilir. Bu arada Fas'ta oynanacak Real Madrid San Lorenzo maçı.
Evet.
Onu da değerli üyelerimize hatırlatmış olalım ve son tercihimizi düellodan yaptık. Herkese kuponları da bol şans diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.